Herkese merhaba arkadaşlar, ben burada bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Speedrun 4 adlı bir parkur map'inin birinci bölümünden herkese merhaba. Şunu aldım. Yeni tip böyle. Hemen başlayalım parkur map'ine. Parkurlarda iyiyimdir. Bunda da iyi olacağımı düşünüyorum. Heh diyelim ve başlayalım. Wow, hızlı. Adından belli. Hızlı koşu. Ne oluyor? Anlamı. Wow, güzelmiş. Emek. Emek var. Wow, düşüyordum. Aa, ne geldi? Bu ne? Kılıç galiba. Kılıç kazandım. Güzel. Bunlar buradan galiba. Ben bir kez oynamıştım arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim, biliyorum. Ben bilmemişten geleceğim. Evet, şuradan gireyim. İkinci bölüm. View. Ama çok ilerleyememiştim. Evet. Onu almama gerek yok. O bende var. Hay. Abi böyle şey mi olur ya? Ben skip level yapamıyorum. Robux istiyordur. Şimdi oyun bende. Bura basit. Sonra zorlanacak. Bu ilk bölümler basit ama sonradan zorlaşıyor biraz. Abi ya, lafın bildiğin oyun beni gıcık etmeye çalışıyor. Hadi Vigo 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 bura be be. Ben şöyle çıkalım. Şunu da alayım yine de. Alamıyorum. Ya abi. Abi ya. Şimdi konuşmayacağım. Bir kendime gelmem lazım. Oradan geçeceğim. Çok basit normalde. Nasıl geçemiyorum? Hadi ya. Hı. Sonunda be. Tam bitiyor zaten. Basit. Buralar. Basit derken ölmeyeyim. Ay, iyi. Bölümde geçtim. Üçüncü level. Burada biraz zorlanmıştım ilk geldiğimde. Ama yaparım ya.
Yes. 13 aboneye vermişiz. 20 abone de Minecraft gelecek. Her 5 dakikada bir videoyu hemen durduracağım. Ay durduracağım dedim de bitireceğim. Sonra hemen kaldığı yerden devam ettireceğim diğer bölümde. Oyunla bu parkur map'inde de öyle olabilir ama olmayabilir de. Bir bölümde yapabilirim bu parkur map'ini. Çok uzun olmasını istemem. Böyle uğraşmayı sevmiyorum. Çok parkurlu ama. Neyse konumuza geçelim. Bir FNAF hikayesi diye bir video çekmiştim. 4 beğenme gelmiş arkadaşlar. 15 birisine çekmiştim. Esprisine abi benim de şu yüzden de olabilir. Kendi çizmemiş diye vermeyenler de olabilir ama kendim çizdim. Cidden. Golden Freddy'yle Fox, Phantom Foxy. Kendim çizdim. Final Freddy's 3 çekmiştim. İlk çektiğim video oydu. En fazla izlenme olan o video galiba. Ya da FNAF 2 Easter Egg. Hatırlamıyorum. Dediğim gibi şimdi videoyu 5. dakika gelsin öyle bitireyim. Şimdiden bitirmeyeyim. Şu bölümü atlayayım en azından. Belki geçerim. Uzun 10 dakika falan çekemiyorum. Bir bölümde de demiştim. Rush çekmiştim Minecraft. 10, 10, 11 dakika, 15 dakika mı neydi hatırlamıyorum. Video yüklenmemişti. Evet, buradan bitireyim. Bence bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Ben çok geri getirmek istemiyorum. Bir kez daha deneyeceğim. Sonra arkadaşlar videoda bitireyim. Seri ya. Bunu seri seri çekmek sıkıcı olur ya. Hemen arkasından yapmak kaldığı yerden devam etmiyor ki. Öyle olsa çekerdim. O yapacağım galiba. Yaparsam abi 5 dakika olmuş, hemen bitirmem lazım. Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.